Yalova Gazetesi olarak Atatürk Yürüyen Köşk Derneği'nin düzenlemiş olduğu panele geldik. Bu panelde insanların Cumhuriyet'in 100. yılıyla bağlantılı duygu ve düşüncelerini sizlere birazdan aktaracağız. Röportajlarımız sizlerle. Cumhuriyet'in 100. yılıyla ilgili bir panel gerçekleşiyor. Şu anda yanımızda bir beyefendi var. Beyefendi, bize kendinizi tanıtır mısınız insanların tanıması için?
Teşekkür ediyorum. Benim adım Metin Erdoğan. Ben Yürüyen Köşk Derneği Başkanıyım. Biz Yürüyen Köşk Derneği olarak valilikle, belediyeyle işbirliği halinde 100. yıl anısına bir etkinlik düzenledik. İstanbul'dan gelen ressam arkadaşlarımız adına Yürüyen Köşk Çalıştayı dediğimiz bir etkinliği hazırladık. Ve şu an İstanbul'un çok ünlü ressamları aramızda, onlar da salonda oturuyorlar. Onlar 2-3 gün burada yapacakları resimleri burada sergileyip tekrar İstanbul'a dönecekler.
Peki o resimler daha sonra Yürüyen Köşk için satışa çıkartılacak mı?
Satışı yapılacağını sanmıyorum. O ayrıntılar konusunda bilgim yok ama bu resimlerin sanıyorum Kent Müzesi'nde sergileneceğini biliyorum. Onun için herkes yarından itibaren heyecanla resimler çizecekler, yapacaklar, boyayacaklar. Herkes kendi yapısına, kendi stiline göre ve bunlar sergilenecek. 29 ayın 29'unda da bunun için bir tören olacak. Sanıyorum valilik yetkilileri de orada hazır bulunacak.
Peki bu resimler Yürüyen Köşk'ün orada mı yapılacak? Nerede yapılacak?
Hava şartları müsait olursa orada da yapacaklar veya buradaki mekanda yapacaklar.
Yani çeşitli mekanlara gidip resim yapacaklar.
Evet, evet.
Peki Cumhuriyet'in 100. yılıyla bağlantılı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu çok güzel bir soru. Evvela 100. yıl kutlu olsun, nice yüzyıllara diyelim. Gerçekten bundan 100 yıl önce Yalovalı biri Mustafa Kemal Atatürk. Evet, Selanik'te doğdu ama o hep kendisini Yalovalı olarak hissetti. Çünkü Yalova'yı Selanik'e çok benzettim. Onun girişimiyle ülkemiz düşman işgalinden kurtuldu. Kısa bir süre sonra da Cumhuriyet ilan edildi. Aradan 100 yıl geçti ve biz onu kutluyoruz. Bu bakımdan çok onurluyuz, gururluyuz. Çünkü Cumhuriyet demek fazilet demek, adalet demek, eşitlik demek, güzellik demek, huzur demek, barış demek. O bakımdan gerçekten çok çok onurluyuz.
Evet, yanımızda Makbule Hanım var. Makbule Hanım, Cumhuriyet'in 100. yılıyla bağlantılı duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Yürüyen Köşk Derneği 2. Başkanı Makbule Budak Çalışkan. 100. yıl tabii hepimiz için herhalde büyük bir şeye tanıklık edebilmek adına hem bizim hem çocuklarımızın görebileceği yegane kutlamalı programlarla geçirebileceğimiz çok önemli bir gün. Biz dernek olarak da bugünü boş geçirmedik. Dün bir programımız gerçekleşti öğrencilerimizle kent meydanında. Coşkuyla kutladık. Bugün de yeni bir çalışmanın startını verdik. Yürüyen Köşk 100. Yıl Sanat Çalıştayı. Aylardır ilmek ilmek işlediğimiz bir program bu aslında. Dedik ki 29 Ekim'in 100. yılına yakışan programlar çıkaralım. Atamızın bize gösterdiği yolda sanatla, Dolu ve içerik olarak da programın içerisinde sanatımızın var olduğu, var olmaya devam edeceği önemli bir program yaptığımızı düşünüyoruz. Biz de bu şekilde izimizi bırakmak istedik. Hem çocuklarımıza hem gençlerimize örnek olabilmek adına dediğim gibi tarihten dolayı hepimizin görebileceği, gururla, özellikle bir Türk kadını olarak gururla görebileceğimiz çok önemli bir gün ve biz bugünü boş geçirmemek için elimizden geldiğince programlarla yoğunlaştık. Nice yüzyıllara diyelim inşallah.
Cumhuriyet'in 100. yılı ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Heyecanlıyım, <laughs> çok heyecanlıyım çünkü biz bir kez yaşayacağız bunu ve çok büyük görevler üstleniyoruz. Özellikle biz üniversite okuyabilme hakkını kazanabilmiş, benim biraz eski olduğum için onu demek istiyorum. Bu şansı elde edebilmiş bir kadın olarak bu cumhuriyete çok borcum var. Onun için de elimden gelen her şeyi yapıyorum. Çok heyecanla. Neler yapabilirim, ne kadar fayda üretebilirim, kaç kişiye dokunabilirim ve etrafımızı ne kadar aydınlatabiliriz onlara bakıyorum.